Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mutfağımızın tezgah üstündeki bölüm olan şuradaki araya yapışkanlı duvar paneli uygulaması yapacağız arkadaşlar. Şuradaki alan gördüğünüz gibi şu almış olduğumuz Koçtaş'tan otuz liraya almış olduğumuz şu panelleri, yapışkanları panelleri uygulayacağız. Bunun için ekstra bir şeye gerek olmuyor. Yalnızca bir maket bıçağı ve yapışkanlı panel yeterli oluyor. Silikonla desteklemek isteyen arkadaşlar yine silikonda kullanabilir yapıştırırken. Evet, ürün bu şekilde yetmiş yediye yetmiş ölçüleri, yetmiş yedi santim boyuna, enine de yetmiş santim. Bu şekilde mutfağınızın da ölçüsünü alarak kaç tane gerekiyorsa ondan alabilirsiniz arkadaşlar. Biz öncelikle şu bölümün ölçüsünü alacağız bu alanın. Ee, daha sonra kesimimizi yapacağız. Kesimimizi yaptıktan sonra da yapıştırarak uygulamaya geçeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Öncelikle fayansımızın ölçüsünü alıyoruz. Daha sonra yapışkanlı panele geliyoruz. O ölçüde işaretleme yapacağız arkadaşlar. İşaretleme yaptıktan sonra işaretlediğimiz yerden bir de enine böyle çizgi çekiyoruz ki düzgün bir şekilde keselim. Evet, iki paneli yapıştırdık arkadaşlar gördüğünüz gibi. İki kişi yapmanızda fayda var. Çünkü iki paneli yapıştırırken birbirine yakın olması gerekiyor. Şuradaki şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Biz de biraz yaparken kaçırdığımız ufak tefek noktalar oldu. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, son hali şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şu kısmı bir tane daha alacağız. Orası şu an için renk farklılığından dolayı kaldı arkadaşlar. Bizi en çok zorlayan kısım priz oldu. Gördüğünüz gibi biraz yamalı priz. O kısım herhalde herkesi zorlayacak olan kısım. Belki prizi çıkartıp yapıp tekrardan priz takılabilir yerine. Ama onun haricinde şu şekilde gördüğünüz gibi şık duruyor.